Ya ben hala benim anlam veremedim olay ne biliyor musun sadece? Cemre'nin tweet'i. Yemin ederim sadece Cemre'nin tweetine anlam veremiyorum. Ondan sonra yayınlarınızda açıklıyorsunuz ki kimseyle dalga geçmeyin arkadaşlar. Neyse kuzularım. De satılıyordu arkadaşlar bizim küçük bakkalda. Tadı da çok güzeldi. O kadar Gucci ve Prada'lar, Nike Air Force'lar giyen birinin Keloğlan sakız bilmesi güzel bir şey. Eskiden eşya bulmaca oynardık. Ay evet, ne kadar eğlenceli videolardı. Arkadaşının olayına cevap vermek yerine ben onun şahsına bir şey söylemedim Cemre'nin. Cemre'nin şahsına o kadar laf söylüyorlar. Onlara cevap versin önce. Önce bir kendi şahsına edilen lafa cevap versin. Sonra arkadaşının olayına müdahil olsun. Ondan sonra arkadaşlar biz kimseye şey yapmıyoruz. Kimseyle dalga geçmeyin. Aynen. Göz yaşartan sakız, asla dalga geçmemişsin şu an Cemre.
Yazık, üzülüyorum. Ya bitiriyorlar kendilerini.
Ki ben orada story'de de arkadaşlar böyle boş boş bakıyorum ve arkadan o müzik çalıyor. Boş boş bakıyorum. Böyle bir ı yap.